Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün Minecraft'ta çok benzer bir tane oyun buldum ve oyunda tüm köyü patlatırsak ne olduğunu test edeceğiz. Bu video biraz kısa olabilir. Çünkü zaten büyük ihtimal oyunum çökecek. Biraz yukarı çıkayım. Evet, oyun çöktü arkadaşlar. Ama neyse arkadaşlar, oyun şu an oyuna girersem bakacağım oyuna şu an. Bakayım. Evet arkadaşlar, köyü patlattım ve son görün biraz ışık biraz parlak. Son görünümü böyle. Biraz kötü gözüküyor. Çok saçma gözüktü.
Yazık. Su içecekseniz yeni geldi çok.
Evet arkadaşlar, video bu kadar da hoşça kalın. Bay bay.